Evet hanımlar, tekrardan merhabalar. Şimdi sizlere bu oyanın motif kısmını, burasını anlatacağım arkadaşlar. İsteyen arkadaşlar vardı. Ben bu oyayı sevemedim arkadaşlar. O yüzden böyle buraya çıkarttım sizler için. Bu motif kısmını anlatacağım şimdi sizlere. Videoyu kısa kısa tutacağız. Şu an selamız okunuyor arkadaşlar. Yarın cuma. Cumamız mübarek. Cumamız hayırlı olsun inşallah. Şimdi başlayalım arkadaşlar. İlk önce 6 zincir çekerek bir halka elde edelim arkadaşlar. İşte böyle uzak kalınca ben zorlanıyorum. Evet arkadaşlar, 6 zincir çektik. Şöyle küçük bir halka elde ettik arkadaşlar. Bakın buraya. Sonra 9-10 kadar zincir çektik arkadaşlar. Bu halkanın içine battık ve kapattık. Tekrar 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincirimi çekiyorum. Tekrar halkanın içine batıyorum arkadaşlar. Tekrar 10 zincir. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şimdi o ilk halkamızla birlikte bunu da ilk zincir çektiğimiz, yaptığımız yere birleştiriyoruz hanımlar. Şimdi bu tepeleri sık iğne yapacağız arkadaşlar. Bu 10 zincir çekerek yaptığımız yerleri sık iğne ile dolduracağız dolduğu kadar. Bakın arkadaşlar, 12 tane sık iğne doldurdu bunun içine arkadaşlar. Şimdi tekrar buradaki tepeye geçeceğiz. Buradaki zincirin üstüne. Burayı da 12 sık iğne ile dolduracağız. Sonra bu üçüncüye geçeceğiz. Sık iğne ile doldurup burada kapatıp bitireceğiz bu ilk başını. Evet arkadaşlar, oyamızın göbek kısmı. 6 zincir çektik, halka elde ettik. 10 zincir çektik, battık. Tekrar 10 zincir çektik, battık. Tekrar 10 zincir çektik, battık. 3 tane böyle zincirli yaprak elde ettik ve içlerini 12 tane sık iğne ile doldurduk arkadaşlar. Diğer ip rengimize geçeceğiz şimdi. Evet arkadaşlar, bu göbek kısmını elimize aldık. Tığımıza istediğiniz rengi takalım. Bu orta göbek arkadaşlar. Bakın buradan tığımızı giriyorum. Şu ortasından bakın, şu iki ortadan burayı böyle tutturuyoruz hanımlar. Şimdi 9 kadar zincir çekelim. 10 çekelim arkadaşlar. Belli olsun zincir sayımız. Şimdi arkadaşlar fıstık oyanın yapımındaki gibi altından giriyoruz, zincirin altından. Bir tane ilmek çıkarıp bir zincir çekip sıkılıyoruz. Altından giriyoruz. Bir ilmek sıkılayıp birazcık çekiyoruz. Bakalım kaç tane dolduracak. 3, 4, 5, 6, 7, Evet hanımlar, 16 tane ilmek çıkardım ben. Şimdi bunun hepsini birden çekiyoruz arkadaşlar. Bakın böyle. Çektik mi arkadaşlar? Şimdi tekrar halkanın içine giriyoruz. Buradan aradan çıkartıyoruz arkadaşlar. Buraya bunu böyle kapatıyoruz. Bakın arkadaşlar. Şimdi tekrar 10 zincir. Tekrar 10 zincir çektik arkadaşlar. Bakın zincirin altından ipimi alıyorum. Bir tane zincir çekip buraya sabitliyorum. İlmek çıkartıyorum. Tığ altından giriyorum zincirin. Bir ilmek çıkarıp bir zincir çekiyorum. Böyle böyle 16 tane ilmek çıkaracağız arkadaşlar. 16 tane ilmek çıkarıyoruz böyle böyle. Arkadaşlar sizler oyanızın küçüklüğüne büyüklüğüne göre ayarlayabilirsiniz. Benim amacım sadece oyanın yapım aşamasını göstermek. Sayılara takılmayın, sizler ayarlayabilirsiniz. 16 tane ilmek çıkardık. Hepsini birden çekiyoruz hanımlar. Şimdi halkanın içine giriyoruz. Bakın bu iki aradan bakın. Buraya bunu böyle kapatıyoruz. Bakın arkadaşlar. Şimdi yine 10 zincirimizi çekiyoruz. Yine 16 ilmek çıkarıyoruz. Evet hanımlar, yine 16 tane ilmeğimizi elde ettik. Yine hepsini birden çekiyoruz arkadaşlar. Şimdi buraya geldik arkadaşlar. Bu halkanın içinden giriyoruz. Bakın bu yaptığımız şey arkada kalacak şekilde buraya bunu çıkıyoruz arkadaşlar. Böyle kapatıyoruz. Bakın. Şimdi yine 10 zincir çekelim. Bakın hanımlar, zincirimizi böyle elimizin üstüne alıyoruz. Tığımızı altından girip bir ilmek çıkartıp bir zincir çekiyoruz. Tığya biriktiriyoruz. Böyle böyle yine 16 tane ilmeğimizi yapalım hanımlar. Şimdi ikinci katındayız oyanın arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz? Yine bunları hepsini birden çekiyoruz. Bakın arkadaşlar, buralara yapıyorduk ya. Şimdi böyle yapalım. Oyamızın bakın. Bu aradan girelim. Buraya kapatalım hanımlar bunu da. Bakın bu da ikinci katı oluyor bu araya. Böyle. Şimdi yine 10 zincirimizi çekelim. 5 tane de bu ikinci kata yapacağız bundan arkadaşlar. Birini buraya monte edeceğiz. Buraya. İkincisini buraya. Böyle böyle 5 tane olacak. 16 tane ilmeğimizi çıkardık arkadaşlar. Şimdi hepsini birden çekiyoruz. Biraz önce şuradan yaptık ya. Şimdi buradan yapıyoruz arkadaşlar. Bakın. Tekrar.
Bakın şöyle elinizle de düzeltiyorsunuz. İkinci katta böyle gidiyor arkadaşlar. Buraya gelene kadar 5 tane böyle çiçek yaprağı oluşuyor ikinci katta da. Videoyu kısa kısa tutarak anlatıyorum arkadaşlar, durduruyorum. 2 kat oldu. Birinci kat beyazımız, ikinci kat bu, üçüncü kat bu. Son kattayız arkadaşlar. 10 zincir çektik ya arkadaşlar. Şu ikinci kattaki çiçeğin tam ortasına bakın. Buradan bu zinciri yaptıktan sonra buraya tutturuyoruz. 16 tane doldurduktan sonra ilmek çıkartıp böyle 16 tane ilmek çıkarttıktan sonra oraya tutturuyoruz. Evet arkadaşlar, 16 ilmeğimizi çıkardık. Hepsini birden çekiyoruz. Hepsini birden çektik arkadaşlar. Bakın. Şimdi bu son katta da buranın hemen şöyle ortalayıp buradan bu ilmeğimizi kapatıyoruz arkadaşlar, yaprağımızı. Şimdi şöyle bu araya oldu. Şimdi arkadaşlar ikinci yaprağı buraya, üçüncü yaprağı buraya, dördüncü yaprağı buraya, beşinci yaprağı buraya. 5 tane de üçüncü katta olacak arkadaşlar. Burada ortadan tuttura tuttura yapacağız. Videoyu fazla uzatamıyorum arkadaşlar. Son kısmını da göstereyim. İşte buyurun hanımlar, sonuç budur. Hepinize kolay gelsin.